Merhabalar, bu videomda üniversite müfredatında teknik tasarım programları olan AutoCAD ve SolidWorks derslerini görecek olan öğrencilerin bu programlarda uzmanlaşması için ne yapması gerekiyor ondan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle okulumuzda görmüş olduğumuz AutoCAD ve SolidWorks dersleri piyasa için yeterli mi? Bunun cevabını öğrenmek istiyorsanız lütfen kanalıma girin, videolar sekmesine tıklayın. Aşağı indiğinizde SolidWorks seviyeniz nedir? Piyasa bizden ne istiyor? Kendinizi test edin adlı bir videom var. Onu açıp izleyin. Böylece hem kendinizi test etmiş olursunuz veya henüz dersleri daha görmediyseniz okul bizlere ne öğretiyor? Piyasa bizden ne istiyor? En azından onları öğrenmiş olursunuz. Videoyu da izlemek istemiyorsanız eğer, ben size özet olarak şunu söylemeliyim ki okulda almış olduğumuz dersler piyasa için çok yetersiz. Hemen yanında görmüş olduğumuz Eğitim Alırken Eğitmen Oldum adlı videoda da sizlere kendimden bahsetmekteyim. Ben de 2007 senesinde AutoCAD ve SolidWorks'leri ders olarak gördükten sonra bu işte uzmanlaşmak için birkaç defa özel eğitimler almıştım. Bu videonun da özetini sizlere aktaracak olursam, okulda görmüş olduğum derslerin piyasa için yetersiz olduğunu düşündüğümden dolayı sanayinin bizzat içerisinde bulunan bir hocadan hem temel hem de ileri seviye eğitimler alarak kendimi geliştirdim. Bu eğitimleri alırken de nasıl eğitmen oldum, onun detaylarını eğer merak ediyorsanız buradaki videomu izleyebilirsiniz. Teknik ressamlık, mekanik tasarımcı veya tasarım mühendisliği pozisyonlarında eğer çalışmak istiyorsanız mutlaka zaten bu derslerin eğitimlerini almak zorundasınız. Okul müfredatlarında temel seviye eğitimlerde görmüş olduğunuz iki boyut katı modelleme, teknik resim hazırlama ve montaj modülasyonlarını görüyorsunuz. Bazı üniversitelerde ise sac levha ve kalıp modülasyonlarında sizlere öğretildiğini gördüm. Ancak bu derslerdeki genel sıkıntı, yapmış olduğunuz bu tasarımlar imalat ile ilişkilendirilmiyor. Yani piyasada işler nasıl yürütülüyor, bunlar hakkında sizlere çok fazla detay verilmiyor. Zaten mantıken de düşünecek olursanız bir öğretim görevlisinin sanayide işlerin nasıl yürütüldüğünü bilinmesi çok da beklenmez. Okulda gösterilen AutoCAD dersine gelecek olursak piyasada istenilenin yarısından fazlasının gösterildiğini düşünüyorum. Tabi bu söylemiş olduğum okuldan okula değişmektedir. SolidWorks'ün simülasyon yani analiz kısmına gelecek olursanız çoğu okulda sadece statik analizin gösterildiğini görmekteyim. Ki piyasada gerçekten de en çok istenilen statik analizdir. Ancak SolidWorks'ün simülasyon kısmında 14-15 farklı analizlerin yapıldığını da sizlere söyleyebilirim. Peki bu işi tam anlamıyla öğrenerek mezun olmak istiyorsanız bu eğitimleri ne zaman almalısınız? Üniversitelerin hazırlık sınıfları çoğu öğrenci için rahat geçtiğinden dolayı ben temel seviye eğitimlerinin bu dönemde alınmasını öneriyorum. Çünkü birinci sınıfa geçtiğinizde hem 10-11 tane dersiniz olacak hem de karşınıza SolidWorks dersi çıkacak. Eğer siz bu eğitimleri hazırlık sınıfında tamamlarsanız birinci veya ikinci sınıfta karşınıza çıkacak olan SolidWorks dersinden AA ile geçeceğinizin ben garantisini vermekteyim. İleri seviye eğitimlerin ise 3. veya 4. sınıfta staja gitmeden önce alınmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bu eğitimlerde ben sizleri sanayinin içerisine sokuyorum ve işlerin nasıl yürüdüğünü anlatıyorum. Sizler de staj yapmış olduğunuz şirkete girdiğinizde işlerin nasıl yürüdüğünü çok daha net bir şekilde kendi gözünüzle gördüğünüzde SolidWorks ile imalatı kolay bir şekilde bağdaştıracaksınız ve daha iş hayatına girmeden ufkunuz çok genişlemiş olacak. Çoğu sanayimizde profil ve sac levha sürekli karşınıza çıkacaktır ve benim eğitimlerimi izledikten sonra bu konularda aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacağını da garantisini veriyorum. AutoCAD eğitimine gelecek olursak, ders müfredatınıza göre eğer önceden alırsanız AA ile geçeceğinizin garantisini veriyorum. Bu program öğrenilmesi kolay olduğundan dolayı almak zorunda değilsiniz. Ancak mutlaka derslerine girip bu programı öğrenmek zorundasınız. Çünkü piyasada karşınıza çıkacak. SolidWorks'ün analiz kısmına gelecek olursanız, müfredattan önce eğer bu eğitim setini alırsanız yine o dersinizden AA ile geçeceğinizin garantisini veriyorum. Ancak bu eğitimi almadan önce mutlaka SolidWorks bilginizin çok iyi derecede olması gerekiyor. Bu eğitimi okul hayatında almak zorunda değilsiniz. Ancak analiz kısmında kendinizi geliştirmek istiyorsanız Türkiye'de eşi benzeri olmayan ve hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler edineceğiniz bu eğitim setini benden alarak kendinizi eksiksiz bir mühendise çevirebilirsiniz. Piyasaya çıkmadan önce bu eğitimleri alan arkadaşlar diğer mezunlardan 1-0 önden başlar. Bu eğitimleri benden alan ise 2-0 önde başlar. Eğer tüm bu eğitimlerimin detaylı tanıtımını izlemek isterseniz de videonun alt kısmına gelip açıklama bölümünde daha fazla diyerek buradan bütün linklere ulaşabilir veya benimle iletişime de geçerek bilgi edinebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.